Kooperatiflerimizin değerli başkanları, kıymetli temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli hanımefendi, gençler, değerli çocuklar. Bu yurt
Değerli konuklar, Türk Kadınlar Birliği'nin Ege bölgesinin temsilcileri ve çok sevgili İzmirliler. Bugün bu mutlu günü sizinle kutlamakta büyük bir onur duyduğumu öncelikle belirtmek isterim. Çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için. Türk Kadınlar, bugün birçok şeyi konuşacağız ve birçok şeyi kutlayacağız. Türk Kadınlar Birliği'nin yüzüncü yılını kutlayacağız. Bu ülkede Cumhuriyet devrimlerinin temeli olan Medeni Yasanın ve özellikle kadınlar için bir devrim olan Medeni Yasanın doksan sekizinci yıl dönümünü kutlayacağız. Bugün laikliği kutlayacağız. Bugün yüzyıldan beri eşitlik ve özgürlük mücadelesi vermiş ve bir yüzyıl daha bu eşitlik ve özgürlük mücadelesini sürdürecek ülkenin, Cumhuriyet'in örgütlü, ilk, tek ve en büyük kadın örgütünün daha nice yüzyıllar bu mücadeleden vazgeçmeyeceğinin kararlılığını kutlayacağız. Biz Medeni Kanunu son yıllarda bu e, kutlu günü hep İzmir'de kutlamayı gelenek haline getirdik. Neden? Çünkü Medeni Kanunu bu uygar şehirde, bu uygar şehri yaşatanlar ve yaratanların yanında kutlamak bizim için hem anlamlı hem de çok değerliydi. Ama bu yıl çok daha anlamlısını yapıyoruz. Çünkü biz kadınların hemen kapısının önü olan, biz sivil toplum örgütlerinin elimizi uzattığımızda elimizi tutacak yerel yönetimlerle birlikte kutluyor olmanın da ayrıca onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Bence bu ülkedeki yerel yönetimin sivil toplum örgütleriyle olan işbirliği, bence bir kez daha söylüyorum ki bu ülkede bütün yerel yönetimlere örnek olmalı. Neden? Çünkü elimizi uzattığımızda elimizi tutacak yerel yönetim bizim için o kadar değerli, o kadar önemli ve biz kadınların ve kadın örgütlerinin yerel yönetimin desteğine o kadar ihtiyacımız var ki ben bunu bu uygar şehirde, bu uygar başkanın aracılığıyla görmekten de son derece mutlu olduğumu, bundan gurur duyduğumu, bu işbirliğinin gönlüm istiyor ki bütün ülkeye de, bütün yerel yönetimlere de örnek olmasını dilediğimi bu açılış konuşmasında herkes duysun, herkes bilsin istediğimi de bir kez daha ve yüksek sesle dile getirmek istiyorum.
Hakikaten Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit, çağdaş, adil bir yaşamının teminatı olan Medeni Kanun'un kabulünü bugün büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bunu boşuna söylemiyorum. Yıllardır İstiklal Marşı'nı hep beraber söyleriz, dinleriz. Ama bu salonda bu kadar güzel bir İstiklal Marşı duyacağım aklıma gelmezdi. Olağanüstüydünüz. Ne kadar büyük bir içtenlikle bu marşa sahip çıktığınızı bu vesileyle bir kere daha görmüş oldum. Her birinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Cumhuriyetimizin en büyük devrimlerinden biri doksan sekiz yıl önce bugün gerçekleşti. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda Ulu Önderimizin önce, ön, önce, önderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadını ve erkeği her ortamda eşit kılan Türk Medeni Kanunu kabul edildi. yüz yıllık Cumhuriyet çınarımız bugün de kadınların elleri üzerinde yükselmeye devam ediyor. Cumhuriyetimizin kazanımlarına göz dikenler, kadınları karanlık düşüncelerin dört duvarı arasına hapsetmek isteyenler asla unutmasınlar. İzmir buna müsaade etmez. Mustafa Kemal'in evlatları asla buna geçit vermez. Cumhuriyetin kadınları asla ama asla vazgeçmez. Değerli konuklar, Cumhuriyet aslında bir kadın devrimidir. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal, Cumhuriyetimizin kuruluşuna uzanan yolda İzmir İktisat Kongresi'nden iki hafta önce Kadınlar Kongresi'ni düzenlemişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin iktisadi temelleri bu buluşmada atıldı. Ve Cumhuriyetimizin ilanından üç yıl sonra Türk kadınının zincirlerinden kurtulmasının önünü açan Medeni Kanun kabul edildi. Bugün güçlü ve özgür kadınların şehri İzmir'de doksan sekiz yıllık bu mirasa sahip çıkmanın büyük gururunu yaşıyoruz.
Laikliğimizin, demokrasinin kalbi olan İzmir'in kadınları özgür ve eşit bir yaşama öncülük etmeye devam ediyor. Çünkü biz İzmir'de doksan sekiz yıl önce Ulu Önderimizin yaktığı o meşalenin ateşini halen yüreğimizde hissediyoruz. Kadınların özgürlük ve eşitlik talebinin üzerine titremeye devam ediyoruz. Hür ve adil bir yaşam için dört buçuk milyon İzmir, kadın erkek, genç yaşlı hep birlikte Cumhuriyet devrimlerinin izinden yürümeye ilelebet devam edeceğiz. Bugün belediyemizin yönetici kadrosunda çok sayıda kadın başarıyla görev yapıyor. ESHOT otobüslerimizin koltuğundaki kadın şoförlerimiz, tramvay ve metrolarda kadın sürücülerimiz, iş makinelerinin üzerinde kadın çalışanlarımız, biz elinin hamuruyla erkek işine karışma diyen zihniyetin köklerini kazıdık. Kadın istihdamını büyütmeye devam edeceğiz. Kadın üreticilerin emeğine, alın terine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Çok iyi biliyorum ki tüm bunlar kadınlara sunulmuş bir lütuf değil. Hepimiz için daha güzel, hakkaniyetli bir yaşamın yegane yolu budur. Bizim boynumuzun borcudur. Bugün erkek egemen anlayışın dünyamızı getirdiği nokta apaçık ortada. Dünyanın gözleri önünde işlenen insanlık suçları, savaşlar, iklim krizi, doğa katliamları, siyanür dağlarının altında kalan canlarımız. Tüm bunların nedenleri aslında kadınların ikinci sınıf insan muamelesi gördüğü renksiz, kısır bir yaşamın sonucu. Yaşamın her alanını ele geçiren erkek şiddetinin sonucu. Bu ülkenin özgür ve güçlü kadınları, bu mücadelede asla yalnız yürümeyeceksiniz. Biliyorum ki bu şiddeti durdurmak için, umudu yeniden örgütleyebilmek için sizlerin öncü olduğu bir yaşama ihtiyacımız var. Dünya tarihinin gördüğü en büyük dehalardan biri olan büyük önderimiz bunu çok iyi biliyordu. İşte bu yüzden bin dokuz yüz yirmi altıda Genç Cumhuriyet'in ilk devrimlerinden biri Medeni Kanun'un kabulü oldu. Atatürk'ün İzmir'i bu devrimlerin yolunda yürümekten asla vazgeçmedi, vazgeçmeyecek. Cumhuriyetimizin faziletlerinin izinde gerçekleştirdiğimiz bu değerli buluşmayı mümkün kılan Türk Kadınlar Birliği'ne, İzmir Kent Konseyi'ne ve belediyemizin Kadın Çalışmaları Şube Müdürlüğü'ndeki çok değerli yol arkadaşlarıma, Genel Sekreterimiz başta olmak üzere daire başkanımıza, şube müdürlerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet'in hürriyet sevdalısı güçlü kadınları, ilelebet yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ben gerçekten bugün aranızda olmaktan ve huzurunuzda bu konuşmayı yapmaktan büyük gurur duyduğumu bir kere daha söylemek istiyorum.
Sayın Başkanımıza bizlerle birlikte oldukları için ve bu anlamlı
Sağ olun, çok sağ olun.